Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Stumble Guys skin hilesi nasıl yapılır? Hemen kostüm hilesini yapmaya başlayalım. Şimdi buradan Chrome'a geliyoruz. Şunu boş verin şimdi. Evet, Jojoy APK yazın. Evet, Jojoy Android ücretsiz. Şimdi burada Jojoy APP diye o bir şey olacak. Oraya tıklayın. Evet, burada böyle çıktı. Şimdi burada Stumble Guys diyelim. Bu ne ya? Heh. Tökezleyen adamlar. Evet, burada böyle bir şey çıkıyor. Ondan sonra şu modlar, belki ilk önce bu çıkacak. Modlar kısmına geliyorsunuz, yani şurası. Oraya gelince indirmek diyorsunuz. İndirin. Tabi indirmeyecek ilk önce. Evet, diyor ki binlerce oyun modu keşfedin falan filan. Android uygulamasını keşfedin. İndirin. Jojo yani bu. İndirin. Basılı tutmadı, başlığı tuttuk. Hemen indirmeye devam et. Başlayalım. Başlaya tıklayın. Ya burada telefon numarası istiyor. Şuradaki çarpı işaretine tıklayacağız. About blank ne ya? Sen şaka mısın? Şuradan hemen çıkıyoruz. Burada yanlış bir hata oldu. Evet, burada daha fazlası. Şimdi arkadaşlar şuradan daha fazlası deneyimlemek için Jojo'yu indirin. Şurada çıkması için buna tıklıyorsunuz. İşte ben bunu tekrar indirmeyeceğim ve diyecek ki dosya zararlı olabilir. Jojo'yu indirmek istiyor musunuz diyor. Tekrar indir diyorum. Ben indirmişim zaten. Evet, indirmesi lazım. Evet, indirilsin hemen. Evet, uygulamamız indirildi. Hemen şuraya basıyoruz ve yükle diyoruz. Hemen biraz indirilsin. Evet, böyle hemen indirilsin. Evet, uygulama yüklendi. Aç diyoruz.
Evet, burada yok, bunu Pokemon'u Stumble Pokemon demeyelim. Buraya hadi aramalara girelim. Evet. Evet, Stumble Guys diyoruz. Ve burada bir şey olacak. Evet, Play ama burada başka olduğu için şuraya bir şey Play diyoruz. Bir yanlışlık oldu galiba, yok. Durun. Arkadaşlar bir yanlışlık oldu. Bekle, bunu düzeltiyorum. Evet arkadaşlar, bir terslik oldu, düzelttim. Şimdi Jojo ile geliyoruz. Geldiğimizde hemen açılsın. Stumble Guys dedikten sonra Pokemon'u boş ver. Şimdi install diye bir şey diyecek. Installing'e basacaksınız. Şu Stumble Guys'ı telefonda olanların telefonda hemen Stumble Guys varsa Stumble Guys'ı silin ki hemen hile olabilsin. Şimdi oraya bastığımızdan dolayı tekrar deniyorum. Şimdi burada Stumble Guys'un olanlar şimdiden silsin ve buradaki hileyi deneyeceğiz. Hemen açıldı. Evet, şurada Stumble Guys diyor. Şimdi install diye install'e basacağız. Bu ne Pokemon? Install. Install'a basıyorsunuz ve yüklüyorsunuz. Hemen indirilsin. Hadi. Biraz geç açılıyor ya. Bekleyin ya, ben videoyu durdurayım. Evet, açıldı. Şimdi ekrana böyle bir şey çıkması lazım. Evet, Open'e tıklıyoruz. Open. Ve Play'e tıklıyoruz. Play. Get Permission'a basacağız. Şimdi böyle bir şey çıkacak. Diğer uygulama göstermesine izin vereceğiz. Ve tekrar geliyoruz. Evet, oyunumuz açıldı. Ve ekrana bir şey gelmesi lazım.
Evet, görmüş olduğunuz gibi şöyle bir şey gelmesi lazım. İnternet açık mı bakalım. Evet, açıkmış. Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi Hacks diyor. Skin var. Variants, Photoshop, yani bunlar hileyle amaçlı. Şimdi hemen bunların hepsini açıyoruz. Ve şuradaki minimize. Şuradaki minimize'ye tıklıyoruz. Evet, hilemiz aktif edilmiş oluyor arkadaşlar. Hemen oyuna girince bakalım. Bakın, görmüş olduğunuz gibi hile olmuş durumdadır. Bakın, çok iyi. Tavsiye ederim. Şimdi de indirin. Mesela bunları kapatıyoruz. Minimize tekrar şu hile gitmesi lazım. Evet, hile gitti arkadaşlar. Şimdi tekrardan giriyoruz ve bunu haçlıyoruz. Tamamdır. Şimdi hilemiz aktif edilmiş durumdadır. Bakın. Çok iyi. Size tavsiye ederim. Ama şu Jojo'yu yüklemeden önce kendi oyunuzu siliniz. Silmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi ben görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.